Herkese merhaba, umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Uzun zamandır sürekli olarak açılım yapamadık, videolar atamadık. Ama bundan sonra mümkün olduğunca, fırsat buldukça video çekip, açılım yapıp yüklemeye çalışacağım ve enerjimi yüksek tutmaya çalışacağım. Şimdi bugün aklınızdaki insanın gerçek niyetine odaklanacağız. Bu kişinin gerçek niyeti nedir? Tabii ki bunu yorumlarken aranızdaki enerjilere de bakacağız ki şu anki durumunuz hakkında hem ben ipucu alabileyim hem de siz rezone olabilin. Sizin hikayeniz mi değil mi bakabilin diye aranızdaki durumları da yorumlayacağım. Bir yandan da aklınızdaki insanın niyetine bakacağım. Ee, ve bu ilişki yaşanmaya değer mi? Çünkü gelecekte neler olacak? Buna dair bir yorum da yapıp açılımımızı bitireceğiz. Tabii ki de bunlar kolektif yorumlardır. Size rezone uyduğunu düşündüğünüz takdirde kabul etmenizi öneririm. Diğer türlü de özel açılım alabilirsiniz. Yalnız sizden tek küçücük bir ricam var. Çünkü benden özel açılım alan kişiler genelde benim YouTube abonelerim, YouTube izleyicilerim oluyor. Yani izleyenler bana özel açılım, benden özel açılım alıyor. Beni başka yerden bulanlar değil. Ee, ama şöyle mesajlarla çok sık karşılaşıyorum. Bu gece bakar mısınız? Hemen şimdi bakar mısınız? Benim acil ihtiyacım var. Sürekli, sürekli, sürekli ama bu tip. Şimdi şöyle bir şey, diğer bu işi yapan kişilere de bakarsanız asistanlı ve randevulu çalışırlar. Ben de randevulu çalışıyorum ama elimden geldiğince hemen halletmeye çalışıyorum. Ama mesela ben girmişim yatağıma, uzanmışım, uyuyacağım yarım saat sonra. Öyle kafamdan plan yapmışım. Mesaj atıyor birisi. Hemen şimdi bakar mısınız lütfen, çok ihtiyacım var. Ama ben uyuyacağım, benim bakım yapmak için ya da fal bakmak için bir enerjim yok ki o an, o kafada <laughs> değilim, o psikolojide değilim ya da ben dışarıdayım, bir işim var, duştayım, yani yemek yiyeceğim, <laughs> herhangi bir şey anlatabiliyor muyum? Temel ihtiyaçlarımı karşılayacağım. Hemen şimdi bakar mısınız? Lütfen hemen bakın falan. Ama bu böyle olmuyor. Yani böyle bir mümkünatı yok bunun. Hani ben gün içerisinde ya da herhangi biri, bunu kimseye yapmanızı tabii ki tavsiye etmiyorum. Bence bunu kimseye yapmayın. Her şeyin bir zamanı vardır. Randevulu sistem en güzeli. Hani illa randevulu olsun demiyorum. Zaten ilk boş zamanı ayarlıyorum ben. Gün içinde yazanlara da o gün baktığımız oluyor ama bazen gün dolu oluyor. Yani hem başka açılımlar oluyor, başka kişilere bakıyorum. Sonuçta başka insanlar da var. Hem kendi işlerim var. Ben çoğu zaman akşam beşe kadar yemek yemediğim, akşam altıya kadar ağzıma tek lokma girmediğini biliyorum bakım yapacağım diye. E, enerjimi nereden toplayacağım ya da nasıl faydalı olacağım ki o şekilde? Yani bu e, sadece kendim için demiyorum bunu. Eğer kendimi iyi hissetmezsem size de bir faydam olmaz. Her şey boşa gider. Yani o açılım da boşa gider. O açılımın da bir anlamı olmaz. O yüzden enerjileri zorlamamanızı ya da böyle durumları zorlamamanızı rica ediyorum. Lütfen bir daha bana Benim söylediğim zaman müsait zamandır. Müsait zaman değilse lütfen hemen bakın. Şimdi bakın, böyle yalvar yakar bunlara gerek yok. Lütfen. Yani çok rica ediyorum. Çok rahatsız etti bu durum beni çünkü. Yani tekrar söylüyorum, kendi egomdan vesaire değil bu. Dediğim gibi size de faydalı olmaz. Size faydalı olamam. Yani hiçbir anlamı kalmaz. Tamam neyse. otuz <laughs> saattir aynı şeyi söyledim. Ama anlatamadım bir türlü, o yüzden. Ee, şimdi şöyle bir bakalım. Aklınızdaki insan dediğimizde bu insanın sizinle ilgili gerçek niyetleri ya da niyetleri nelerdir? Size söylemiş olabilir niyetlerini, bahsetmemiş olabilir. Ama hem aranızdaki durumlara şöyle bir bakıp hem de sizin bu insana olan niyetinize de bakmaya şöyle bir e, niyetleniyorum ben. Hepsi, her şey niyet oldu şu an. Şöyle bir bakalım karşı tarafa. Adalet, değnek beşlisi, kılıç üçlüsü, para beşlisi, para kraliçesi, hmm. Para ikilisi, değnek dokuzlusu, kupa şövalyesi, dünya değnek dörtlüsü. Şimdi şöyle bir şey, üst tarafı biraz daha aklınızdaki insana e, niyetle koydum. Alt tarafı da size. E, sizinki daha değişik, onunki daha değişik. Bir saniye şurayı düz bir hale getireyim, yamuk çünkü. Daha net görün. Heh, tamam. Şimdi e, aklınızdaki insana baktığımda açıkçası size karşı niyeti şu, size bir haksızlık yapmak istemiyor ya da özellikle haksızlık yaptıysa bunu telafi etmek istiyor. Çünkü merkez kartlara bakın baktığımda karşı tarafta kılıç üçlüsü, sizde kupa şövalyesi var. Sizin niyetiniz karşı tarafın size duygusal bir adım atması, duygusal e, bir teklifle yaklaşması, bir barışma teklifi olabilir. Adı, ilişkinin adının konması için bir teklif olabilir ya da duygusal bir şeyler sunması olabilir sizin niyetiniz daha çok. Ama karşı taraf birazcık şöyle bir şey düşünüyor kendi kafasından. Sizden biraz daha almayı niyetliyor açıkçası gördüğüm kadarıyla. Hani siz ondan bir şeyler bekliyorsunuz duygusal. Kupalar sizde var ama karşı tarafta bir kupa yok. Kalbinizi kırmış bu kişi. Ya da kırmaya açık, şu an kırmadıysa bile kırmaya açık ama bu illa size ihanet edecek, yalan dolan söyleyecek değil. Tabii kılıç üçlüsü genelde bize ihanetleri anlatır. Ama kolektif bir bakım yaptığımızda şöyle bir şey söylemek istiyorum ben burası için. Bu kişi duyguları size belli etmeyerek, yani çok duygusal yaklaşmayarak, o istediğiniz adımları belki atmayarak da sizi kırabilir. Ama kırıcı bir yapı var. Hoş değil yani, açılımı açar açmaz da merkezde siz ondan duygusal adımlar, duygusal bir teklifler beklerken karşı tarafın e, kalp kırmaya daha açık olması tabii ki hoş olmadı. E, ama bir şekilde de size haksızlık yapmak istemiyor. Özellikle haksızlık yaptıysa bu konuyu toparlamak istiyor. Ya bir de şöyle bir şey var bu kişinin aklında şimdi.
Sizin çevrenizde sanki birileri varmış gibi, işte aile olabilir, arkadaş olabilir ya da size ilgi duyan birileri olabilir. Daha çok aklınızdaki insan bu kişilerle savaşmayı niyetliyor şu an. Hani atıyorum siz başka biriyle beraberseniz ya da aileniz bu ilişkiye ya da arkadaşlarınız çok karışıyorsa şu an onlarla çatışma ve mücadele içerisine girmeyi bir tık daha kendi içerisinde niyetliyor diyebilirim. Şimdi sizden duygu alamadığı noktada bu kişi, çünkü sizin kalbinizi sanki kırmış ya da istediğiniz adımlarla gelmemiş. Bu noktada da siz de duygu vermeyi kesiyorsunuz bu kişiye gördüğüm kadarıyla bir tık. Sizden duygu alamadığında da ya da sizden bir şey göremediğinde de kendisini yalnız hissediyor. Çok yalnız hissediyor. Bu insanın gerçek niyeti şu an gördüğüm kadarıyla biraz sizden enerji almak olabilir. Yani sizden enerji almayı seven birisi. Şimdi sizin için de şöyle bir şey, siz daha ciddi niyetli geliyorsunuz. Dünya ve değnek dörtlüsüyle beraber evlilik kartıdır e, değnek dörtlüsü. Daha böyle evliliği kurtarmak ya da evlenmek ya da ciddi niyet, hani direkt evlilik istemeseniz de ciddi niyet bekliyorsunuz ve bir tamamlanma, birleşme bekliyorsunuz. Hani sizin niyetiniz daha ziyade bu ama karşı tarafın niyeti biraz daha yalnız kalmamak gibi gördüm ben. Tabii böyle söyleyince çok ağır oldu. Hani bu kadar ağır değil tabii ki de, bu şekilde değil. E, ya ama gördüğüm kadarıyla sizden enerji çalmaya biraz daha açık bir insan şimdi karşıdaki insan. Daha da netleşecek. Bu beş kartla belli olan bir durum değildir. Ben aranızdaki temel enerjilere de şu an bakmak istedim. Ama size daha verici gördüm açıkçası. Ya karşı tarafta e, çok öyle hani kötü bir şey demiyorum. Çünkü adaletle geliyor. Adaletle açıyor kartı. Hakkaniyetle geliyor aslında bir yerde. E, sizin de ikilemde kaldığınız ve geri durduğunuz konular olmuş daha öncesinde. Ya ama genel olarak sizin beklentileriniz bir tık daha yüksek diyebilirim. Hani bu insanın niyetinden ziyade sizin beklentileriniz bir tık daha yüksek. Bu noktada ne yapılabilir? Ee, siz beklentiyi bir tık düşürebilirsiniz belki. Hani nasıl? Beklediğiniz duygusal adım kupa şövalyesi değil, kupa prensi olabilir. Yani e, şu an beklediğiniz o duygusal adım bir tık daha küçük bir adıma indirebilirsiniz. Yani çünkü beklentiyi biraz burada bu insana göre e, yüksek tuttuğunuzu görüyorum ben. Devam edelim şöyle bir. Güç, para altılısı, kupa kraliçesi, kılıç kraliçesi. Çok fazla kraliçe verdi. Joker, kılıç şövalyesi, kupası, İmparatoriçe. Ha, şimdi şöyle bir şey var. E, bu kolektifte yine farklılık gösterecek ama ben herkese yorumlayacağım bu durumu. Önce şundan bahsedeyim. Hiç ilişkisi olmayanlar, sadece bu kişiyle flört olanlar için, şu flört kavramından inanın ben de nefret ediyorum. Flört nereden çıktı? İnsan bir kişiyi sever, bir kişiye aşık olur. Onunla öyle sever yani onu. Böyle gider. O flört, bu flört, şu flört gerek yok. Ee, ama flört olanlar için işte şöyle, şurada şöyle bir durum var ki kupa kraliçesi, para kraliçesi, kılıç kraliçesi.
Tek kişi değilsiniz bu insanın hayatında. Cinsiyetiniz hiç fark etmez. Bu kişinin hayatında tek kişi değilsiniz. Kafasını karıştıran başka flörtler de var. <laughs> Şimdi tekrar söylüyorum. Bunu böyle onayladığım için anlatmıyorum. Yani var. İşte gözüküyor. Kafasını karıştıran başka flörtler de var. Bu yüzden tam olarak enerjiyi size yansıtamıyor açıkçası. Bu kişinin niyeti biraz yalnız kalmamak. Flört olanlar için. Şimdi daha çok bu kişiyle ilişki içerisinde olanlar ya da evli olanlar için de şöyle bir şey söyleyeceğim. Sizdeki gücü görüp sizdeki güçten korkuyor bu kişi. Yani bu insanın üzerinde biraz otorite olmanıza dair korkuları var ilişki içerisinde ya da evlilik içerisinde. Çünkü siz yeri geldiğince, yeri geldiğinde bu kişiye çok samimi, sevecen yaklaşıp yeri geldiğinde gerçekten bağımsız, özgür ve duygusuz durabiliyorsunuz açıkçası. Bu kişi sizin o bağımsız, özgür tavrınızdan ziyade duyguları yansıttığınız, yani kupa kraliçesi olduğunuz tarafı temsil ediyor diyebilirim. Ee, ve üçlü ilişkiler için de şöyle bir şey var <laughs> burada. Yine e, hem siz varsınız hem başka kadınlar var. Yani niyeti başka kadınlara da akıyor. Bu, bu anlama geliyor açıkçası. Ex partnerler için de böyle. Hem siz varsınız hem niyetinin aktığı başka kişiler de var. Ama direkt birebir ilişkide olanlar için e, yorumum daha ziyade sizin form değiştirdiğiniz yönünde. Yani yere, yeri geldiğinde çok duygu verebilen, yeri geldiğinde ama o duygudan eser kalmayan bir halde olmanızdan öte. Ya bu ben yorumluyorum. Kartların gelişine göre bu böyle. Kolektifte bu senaryolar var. Size uyanı tabii ki kabul edin. Öyle söyleyeyim. Ya çünkü illaki bilirsiniz başka bir kadın var mı yok mu? Bu başkasıyla konuşuyor. Yani hissedersiniz yani hissedebiliyoruz. Burada hepimiz hisle hareket ediyoruz. Ha size baktığımda da sizde şöyle bir şey. Niyetiniz daha ziyade bu ilişkide ya da aranızdaki dinamikte ne olursa olsun kafayı takmak istemiyorsunuz. Artık yorulmak istemiyorsunuz. Kısır döngüye girmek istemiyorsunuz. Sürekli bir ilişki aynı e, döngüde devam ediyormuş gibi hissetmeyi artık istemediğinizi görüyorum. Çünkü Joker ve Joker deli kartıyla açıyorsunuz burada. Hem sıfırdan bir başlangıç, hem güzel bir başlangıç, hem de sizi yormayan, kendinizi iyi hissettiğiniz bir ilişki içerisinde olmak isteyen, yani niyetiniz bu. Ve aniden bir şeylere başlamaya da hazırsınız. Biraz hızlı bir insan olabilirsiniz ya da hızlı bir karakter olabilirsiniz. E, hızlıca ilişkiyi başlatmak ya da bazı aranızdaki durumların hızlıca gelişmesini istiyor olabilirsiniz. Çünkü kupa ası aradaki büyük potansiyeli, aradaki büyük aşk potansiyelini gördüğünüzü söylüyor. Hani sizin dileğiniz ve niyetiniz daha ziyade ciddi bir şeyler, duyguları konuşalım, duyguları aktaralım ve bir şekilde ben e, mutsuz olmayayım. Kısır döngülere girmeyeyim, aynı tekrarda dönmeyeyim. Çünkü ben evliliğe ya da ciddi niyetlere bir insanla tamamlanmaya dair niyetlerim var. Çünkü güçlü birisiniz bir kere. Ve daha da güçlü olmak istiyorsunuz. Yani aklınızdaki insan tarafından ya da karşı taraftan da e, sizi imparatoriçe kıvamına getirmesini bekliyorsunuz. Ama e, çok şu an niyetinizdeki gibi değil. Yani ya para kraliçesi ya kılıç kraliçesi ya kupa kraliçesi, imparatoriçeden daha e, yani hepsi aynı dediği bir formda açıkçası karşı tarafın size. Ya yine söylüyorum bunu Böyle enerjiniz düşsün ya da düşük enerjilere geçin diye değil. Ama şu an karşı taraf biraz daha bu kafalarda. Bu enerjilerde diyebiliriz. Tamam. Şimdi şöyle bir kaldıralım. Bir de bu insanın şöyle bir aranızda neler olacağını bakmadan önce hislerine bakalım. Hislerini birazcık anlamaya çalışalım. Yani çünkü sonra bakacağız ki bu ilişki yaşanmaya değer mi, değmez mi? Denge, Kılıç Prensi, Kupa Şövalyesi, Değnek Prensi, Değnek Ası, Kılıç Beşlisi, Değnek Altılısı, Kılıç Dörtlüsü, Değnek Dörtlüsü, Kılıç İkilisi. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kişinin size karşı hislerine baktığımda çocuksu geliyor biraz. Yaşı kaç olursa olsun, ister amca olsun, isterse dede olsun, hiç fark etmez. Çocuksu bir enerjide kendi duygularını dengelemeye çalışıyor. Yani ne demek dengelemeye çalışmak? Ya tam emin olamıyor. Zaten kılıç ikilisi de burada bir şeyler düşünüyor ama ne düşündüğünü çoğu zaman kendisi de anlayamıyor. Ya ben ne düşünüyorum? Ya ben ne hissediyorum? Şimdi zihninde düşündüğü farklı bir şey, kalbinde hissettiği farklı bir şey. Bunları anlamlandırmaya, kendince at koymaya çalışıyor size karşı olan durumları. Ve bunu yaparken de biraz toy hareket ediyor. Çünkü kılıç prensi kıvamında. Yani zaten siz hızlı bir şeyler bekliyorsunuz. Hızlı bir şeyler yapabilecek kıvamda ama bir yandan da çok emek vermek istemiyor. Yani tam olarak böyle emin olmamış belki de bu aşktan karşı taraf ama bir aması var şurada. Bakın. Buranın destenin sol tarafı farklı bir şeyler veriyor. <laughs> Niye şöyle yaptıysam. Sağ tarafı farklı bir enerji veriyor. İşte burayı dengeleyememiş zaten. Şimdi sol tarafta pasifiyet var. Arada arzusal bir fırsat var ama emek vermek istemiyor. Bazı şeyleri dengelemeye çalışıyor. Sağ tarafa geldiğinizde kupa şövalyesi, değnek prensi, değnek altılısı, değnek dörtlüsü. Evlilik kartı, zafer kartı, arzusal bir adım yine ve e, duygusal bir adım. Ve en altta kılıç ikilisi geldi. Gerçekten bu ikilemin arasında kalmış karşı taraf. Yani şu an duygularında e, bir şeylere hayır diyor. Emin olamıyor. Tam net evet budur böyledir diyemiyor. Hem bir pasifiyet var. Çünkü kılıç dörtlüsü bakın yatan bir adam. Hem bir pasifiyet var. Düşünme süreci var. Bir bazı şeylerin adını koymadan ya da tam harekete geç, geçmeden önce bir tarafta da bir evlilik var ve dört dört olarak geliyor. Kılıç dörtlüsü, değnek dörtlüsü. Bunu anlamamıştım. Böl iki iki. <laughs> Matematik işlemi gibi. <laughs> dört beş. Yani ama öyle olmuş gerçekten bu arada. Yani bu, bu ne demek? Hayır öyle değil. Matematik işlemi değil tabii ki bu. Şöyle bir şey var. iki, dört, dört, beş, altı. Yani Bu bazı şeylerin bir düzene göre, çünkü bu sayılarda bir düzen var değil mi? İşte iki iki ile çarpıyorsun dört oluyor. iki tane dört gelmiş, sonra sırasıyla gidiyor. Her şeyin bir düzeni var anlamında gelen bir mesaj aslında. Bir şeylerin sırayla olacağını ya da bir düzen içerisinde olacağına dair güzel bir mesaj bu. Onu söyleyeyim. Ee, fark etmeden güzel bir mesaj aldık burada ama nasıl açıklayacağım bilemedim bir anda matematik <laughs> işlemlerine girince. Ama her neyse. Yani hisleri var bu kişinin, kesinlikle hisleri yok değil. Ama kararsız kaldığı, ikilemde kaldığı, bu pasifiyet süreciyle ciddi düşünme süreci arasında şu an biraz gelgitlerin olduğu bir dönem içerisinde karşı taraf. Yani niyetsiz bir insan değil size karşı. Niyetsiz bir insan olsa bize bu kartları kendisi de vermezdi. Hani küçük olur, büyük olur. Kişiden kişiye farklılık gösterecektir gelen adımlar. Yani değnek ası zaten fırsatınız da var. Belki siz kupası istiyordunuz. Daha böyle arzusal bir fırsatınız var. Ee, ama niyeti var size karşı. Sadece e, bu niyete çok odaklı değil şu an. Bazı şeyleri daha kendi hayatında uğraştığı ya da e, evreden geçirdiği haller ve durumlar var diyebiliriz. Peki. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu insanla aranızda neler yaşanacak? Hayır Rolex. Hayır. Hayır. Bu aranız, bu insanla aranızda neler yaşanacak? Şimdi süreçte ne var? Şöyle beş tane kart alıyorum. Biraz daha karıştıralım hatta. Birisi yorum olarak dün yazmış ki iki gün önce mi ne? Ee, sürekli aynı kartlar geliyor. Bu değişik bir yorumcu falan. Bu destede yetmiş sekiz tane kart var. Neredeyse her gün ya da iki günde bir video geldiğini düşünürsek yetmiş sekiz kart zaten herhalde üç günde falan tüm kartları görmüş oluruz. <laughs> Olabilir yani. Tamam. Şimdi şöyle e, sürece bakalım. Süreçte ne var? Annem yemek mi vermiyoruz sana bebeğim? Ha? Onu yiyorsun. Tripod yenir mi? Hayır Rolex. Gel. Evet. Eskiden videoları, açılımlarımızı ya kapı sesi ya ezan sesi, hani böyle bir şey olurdu. Nasıl desem, ezan sesi sabote ediyor diyemem de hani böyle bir e, farklı bir şey olurdu. Şimdi de Rolex çıktı. Her türlü sabote ediliyor. <laughs> Tamamdır. Şimdi şöyle bir e, sürece bakalım. Sürecinizde neler var? Şimdi kılıç yedilisi, zeytin ve bahçeler.
E, güzel, iyi hissedeceksiniz bir dönem. Yani biraz aldatılmış gibi hissetseniz de ya da aldatma ilişkisi olsa da, çünkü kılıç hediyesi genelde aldatmacaları anlatır. Hani ya daha önce kandırıldınız ya gerçekten bir aldatma ilişkisi, ilişkisi içerisindesiniz. Böyle bir durum olabilir. O, ama şöyle bahçeler kartıyla bu konuya bir çiçeklenme, bir bolluk gelecek. Onu söyleyeyim. Zaten burada zeytin kartı bazı şeylerden arınmayı anlatıyor. Geçmiş yaşantılardan ya da önceki kötü olaylardan arınacağınızı, önce enerjinizde bir arınma sürecinin olduğundan bahsediyor bize. Ve bahçeler kartıyla gelmesi burada güzel bir şey. Yani o kötü enerji artık her neyse bunlar bundan arınacak. Özellikle işte bir evlilik bitirmek vesaire isteniyorsa, yani evliliği bitirmek istiyorsanız, bakın bitirmek istemiyorsanız değil, üçlü ilişkiler için özellikle bir aldatma ilişkisi varsa bundan arınılacak. Bunu net bir şekilde verdi bu kart. Kupa Kraliçesi, anahtar, yatağın. Şimdi yine bir kararsızlık dönemi var. Bu kararsızlık döneminde bu ilişkinin dişi olan tarafı enerji vermeye ya da duygu vermeye devam edebilir. Ama e, bu kararsız kalınan, arada işte özellikle karşı tarafın, aklınızdaki insanın ikilemde kaldığı konulara e, bir takım cevaplar gelecek. Hele ki siz duygusal yaklaştığınızda, yani hem bir takım sırlar açığa çıkacak ortanız, aranızda, ya gizlenmiş şeyler ya tam konuşulmamış şeyler açığa çıkacak. Hani bu ikilem, ikileme götüren konular ortadan anahtar kartıyla beraber çıkacak. Hem de daha iyi bir geleceği de anlatır aslında. Bu kişiyle daha iyi bir geleceğiniz olabilir. Şöyle bakın. Tabii araba, fırtına ve kapı. Hayır Rolex. Şimdi şöyle bir şey. Biraz kıskançlık olabilir bu ilişkinin içerisinde. Ya sizden ona ya ondan size ya da çevreden size bir kıskançlık enerjileri olabilir. Ama yine de ben bir yön alacağınızı, hani bu kişiyle nasıl desem bir harekete geçeceğinizi görüyorum. Çünkü kapı, kapı kartıyla beraber burada bu insanla beraber yapılacak bir şeyler var. Ya ama yine böyle tam istediğiniz hızla teklifleri alamayabilirsiniz. Sadece süreciniz bitmemiş. Sürecinizde hala yapılacak şey var. Ya da e, şöyle bir şey de var. Ya çevrenin kıskançlığını yine üzerinizde çekmeye devam edeceksiniz. Araya girenler olacak. E, ya da siz birbirinize çok e, kıskançlık yapıp yine böyle enerjileri bir tık düşürebilirsiniz bu kişiyle. Ama yine de tekrar söylüyorum, bitmemiş yani. Hatta bir ölüm bir şey gelmiyor. E, bakalım ama devam edelim. Ya maddi zararlar da görüyorum. Bu ilişki size maddi zarar verebilir. Ölüm bir şey gelmiyor dediğimde mezar geldi. Harika. <laughs> Şimdi açıklayacağım. Bu ilişki size maddi zarar verebilir. Ya ben biraz maddi zararlar görüyorum ya da e, aranızda olan durumlardan dolayı bilemiyorum. Bir tarafın da maddi zararı olabilir. Ama şimdi şöyle bir şey. Mezar ve kök kartı beraber geldi.
Ya benim burada gördüğüm kök kartı burada bize kadersel birliği anlatıyor ve köklere bağlılığı anlatıyor ama daha ziyade kadersel bir birlikten bahseder. Ne yaşanırsa yaşansın şu an sizin <clears throat> şu özellikle üç ay içerisinde kaderinizde olan kişiyle beraber olacağınız ve diğer konuların biteceğine dair. Ama atıyorum şu an aklınızdaki insan sizin kaderinizde yoksa bu kişi mezara girecektir. Sizin kaderinizde olmayan şey bu üç ay içerisinde ya da üç hafta bazıları için ama yoğun olarak hissettiğim üç ay bir mezara, bir bitişe gir- gireceği. Şu anki ilişkiniz de bitebilir. Şu an dinlediğiniz insanla olan durum da bitebilir. Ama size daha kadersel bir şeyler net bir şekilde yaklaşıyor. Onu söyleyeyim. Çünkü tamam az önce farklı bir yorum yapmıştım ama ölüm gelmedi dediğim anda da mezar çektiğim için yorumu bu şekilde enerji değişti diyebiliriz. Tabii burası da önemli. Kılıç beşlisi, kapı yine ya kitap pardon ve aral. Şimdi şöyle bir şey bakın yine dediğime çıkıyor. Ne olursa olsun sizin ilişkinizde eğer üçüncü kişilerin dahili varsa arkadaş olur, anne baba, aile olur, başka kişiler olur. Bu kişilerin enerjisi artık bitecek. Ölen şey bu kişilerin enerjisi ama sizin aklınızdaki insan narsist, sizi üzen ve kaderinizde olmayan, kadersel bir birlik olmayan bir insansa artık bu kişiyle olan durum bitecek ve siz hani böyle bir düşman yenmiş gibi hissedeceksiniz. Onu söyleyeyim. Yani zihniniz berraklaşacak, bir karışıklık çözülecek. Bu insanla ilgili her ne olursa olsun beraber olun ya da olmayın, bir karışıklık artık sizin için çözülecek ve zihniniz berraklaşacak diyebilirim. Tabii buraya temel bir e, açılım da yapacağız şimdi. Nedir bu? Şöyle bir aşk kartlarından alalım. Bu ilişki yaşanmaya değer mi? Siz ne yapmalısınız? Yani gerçekten ne yapmalısınız? Değer, değer olan bir şey mi bu? Yapılması gereken bir şey var mı? Şuna şöyle bir e, dört kartla bakalım. Seni düşünüyor. Aldatma. Bakın bir aldatma verdi. Şurada da bir aldatma kartı var. Onu baştan çıkar. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Bir tane daha çekelim mi ortaya? Hadi çekelim, ne olacak? Ruh eşini çağırabilirsin. Tamam. Daha da netleşti bazı şeyler. Ya benim yoğun olarak hissettiğim şöyle bir durum var. Bu aklınızdaki insan evet sizi düşünüyor. Zihin dünyasına yansıyorsunuz. Sizinle niyetleri de var. Ama bu niyetler çok sizi tatmin edecek niyetler olmayabilir. Özellikle bu bir aldatma enerjisiyle ise, çünkü üç tane farklı enerji de çıkmıştı. Kadın veya erkek enerjisi. üç farklı enerji de vardı. Siz imparatoriçe ya da imparator olmak isterken hani başka enerji formları da vardı arada. Bu kişi sizin için çok uygun kişi olmayabilir ya da bu ilişkide çok istediğiniz evreleri yaşamayabilirsiniz. Ya ben yoğun olarak bunu gördüm. Ya tabii ki şurada çünkü gördüğüm şeyden şunu anlıyorum. Ya bitmesi gereken